Arsamız Çukurköy'ün en güzel manzaralı noktalarından birinde yer almaktadır. Arsamızın her iki cepheden yola iki yüz elli metre cephesi bulunmaktadır. Çevresinde birçok ev ve yerleşim alanı mevcut olup çok güzel bahçelerle iç içedir. Doğa ile iç içe ve birçok konuda yeterliliğe sahip olan bir arsadır. Osman Gazi Köprüsü'ne ve Yalova'ya yirmişer dakika mesafededir. Arsamız çevrede bulunan en büyük köylerden biri olan Çukurköy'e bin metre mesafededir.